Evet arkadaşlar, karavanımızın kaçıncı günü bilmiyorum da dört beş gün oldu. yirmi altı Şubat'tayız. Ustam şu anda e, zemine ne yapıyorsunuz?
Mebran.
Mebran döşüyorsunuz.
Evet. Su yalıtımı için.
Su yalıtımı.
İçerisinde banyo falan olduğu için su kaçırmamak zorunda.
Evet. Evet ustam.
Ve su kaçırsa da diğer malzemelere zarar vermemesi gerekiyor.
Anladım ustam. Hem de bu zeminde küçük delikler var. Onları da kapatacak böylece. İçeriye toz girmesi ve benzeri şeylere engel olacak. Bunun üstüne ne uygulanacak ustam?
Tekrardan yalıtım.
Tekrar yalıtım. Sonra evet, çıta çakılacak. Yalıtım yapılacak.
O S B döşenecek.
O S B'nin üstüne ne olacak?
Çıtadan sonra O S B.
O S B. Eyvallah ustam. Sizin sektör tam olarak ne ustam?
Karavanı komple yapmak.
Komple karavan işi yapıyorsunuz. Kahramanmaraş'tasınız.
Evet. Yerlisiyiz.
Eyvallah. Ama seni ilk başta ben Antepli zannettim. <laughs> Benim Antepli bir arkadaş var.
Saygı duyarım.
Evet, kulakları çınlasın. Sercan, Sercan Dış Budak var arkadaşım.
Selamlar onlara. Diş budak. Evet.
Seni ona benzettim biraz. Ee, şive de Antep şivesine de benziyordu.
Saygı duyarım.
Eyvallah. Sercan için senden şöyle bir profil görüntü alayım abi. Sercan'ın bak senin şeyini buldum. Maraş'ta ikizini. <laughs>
Saygılar.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin ustam.
Sana söyleyeyim.